Vakit harcamanız gerekebilecek bir derstir. Yani kırk dakikada da bitebilir, yetmiş dakikada da bitebilir. Denemenin zorluğuna ve o anki ruhsal durumunuza doğru çok değişken bir derstir. O yüzden en sona bırakıyordum. Ondan önce Türkçe'yi çözmemin sebebi de Türkçe daha çok bir odaklanma dersi olduğundan dolayı. Zaten ben sosyalle feni yirmi beş otuz dakika civarında bitiriyorum ve odağım hala sağlam kalıyor. Bu yüzden de Türkçe'ye geçtiğim zaman hemen anlam kısmı, dil bilgisi kısmı, paragraf kısmı diye güzel bir şekilde çözüp matematiğime geçiyordum arkadaşlar. Genel sıralamam benim böyleydi. Neden böyle çözdüğümü de açıkladım. İyi olduğum dersi neden başa koyduğumu açıkladım. Ama şuna da değinmem lazım. Benim aslında kendime en güvendiğim ders matematikti. Ben sayısal dersleri kuvvetli olup sözel dersleri daha zayıf olan bir öğrenciydim. Ama buna rağmen sosyalde genel kültürden ötürü birazcık daha çözme alışkanlığından ötürü iyi yapıyordum. Ama matematiği sona bırakmamın sebebi yine açıkladığım gibi zaman sıkıntısı yaşamamaktı. Yani ne olur ne olmaza getirmek istemiyordum arkadaşlar. Garanti olarak sona koyayım, vaktimin tamamını oraya gömeyim. Artan vaktimde de zorlandığım veya yapamadığım sorulara dönerim diye en son matematiği bırakıp komple olarak denemeyi çözüyordum arkadaşlar. Sonrasında şuna değineyim. Denemede şöyle bir taktik izlenebiliyor. İlk önce işte